Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CapCut'ta nasıl edit yapılır size onu göstereceğim. Sonra ben burada bir tane edit yaptım. İsterseniz göstereyim. Dur. Sistem sesinden kayıt yapayım. Heh. Bakın böyle bir şey.
É o DJ FZ da ZN, o terror da concorrência.
Bunu ben short'a atacağım. Bugün sizlerle birlikte bu videoyu yapacağız. Bakın arkadaşlar. Bir tane edit yapacaksınız. Dur. Lan. Bir dakika. Ronaldo nerede lan? He, Ronaldo burada. Gözümle kör. Hangisini şey yapalım? Neyse, bu editten şeyleri silerim ben. Silmem uzun olacak. O yüzden hızlandıracağım. Silmem uzun olacağı için
Bir şey söyleyeceğim.
Ne var?
Çöp atıp geleceğim, oturacağım mı?
Oturacağım.
Otur, tamam mı?
Tamam.
Öğleden sonra çıkacağım mı diye. Beyinsiz ya.
Anne sus, tamam mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne var?
Oradan kıpırdama.
Tamam be, sus. Yeter. Evet arkadaşlar. Sildim bunları. Sonra bunları koyayım. Koy koy. Allah. Koy koy. Koy koy.
Arkadaşlar bakın. 30 dakikalık video da olabilir. O yüzden ben bunu 30 dakikalık edit yaptım. Hızlıca yapacağım ben bunu çünkü. Ne oldu lan? Dur. Bu arada benim Aa! Oğlum sen yapsana. Heh. Ya ne oluyor ya? Allah'ım yarabbim ya. Tablet kafayı yedi. Ne yapıyorsun tablet? Ya kafayı yedi. Vallahi sinirleniyorum ha. Heh. Şimdi oldu ya. Kafayı yedi tablet. Kafayı yedi tablet ya. Benim internetim kötü, onda böyle diyor. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar 30 dakikalık edit olabilir. Ben hızlıca yapacağım. Bu arada Berat amcam da bu videoyu izleyebilir. O yüzden edit nasıl yapılır diye onu gösterecektim ben de.
Concorrência.
Şurada arkadaşlar şuradan donduru var ya, ona basın. Şunu 19 yapın. 19. Bir de efektlerlere gelin. Bakın şu video efektleri var ya. Bunlardan arasından lense tıklayın. Keskin köşeler. Bakın bu. Bunu da aynı bir şekilde böyle yapın. Bindirime basın. Bindirime ekle diyor dediğin. Burada kuru kafa var. Kuru kafa şeyi göstereceğim ben size. Kuru kafayı benden ekran görüntüsü alıp alabilirsiniz. Kuru kafayı uzun yaptım ben. Onu yarın göstereceğim kuru kafayı. Yarın da olmaz da bugün göstereceğim.
<coughs> Bir dakika. Şurada durdurdum. Dondur. 19 yapın. Hop. Bugün evet. Şimdi bunu biraz küçültün. Şuradan alta koyun. Video efektleri yine aynısı gibi. Aynısını yapın. Keskin köşeler. Dur. Mesut Özil de var. Mesut Özil'i şey yapacağım. Biraz büyüteceğim. La ben Mesut Özil'i Türk zannediyordum. La ben Türk zannediyordum. Vallahi Türk zannediyordum. Allah, ne yapıyorum ben ya? Video efektleri. Ne basın? Yine aynısı gibi bunu 19 yapın. Ya. Bunu 19 yapın. 19 yine. Arkadaşlar. 19 yapın. Bunu. Ve yine 1020. Ben kuru kafayı videonun sonunda size göstereceğim. Kuru kafa uzun yapılıyor. Dur. Messi de var. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Şimdi bunu şey yapın. 19 yapın yine. Efektler basın. Buradan yine aynısı gibi şey yapın. Arkadaşlar şarkıyı nasıl açtığımı göstereyim. Burada ses var ya, ses. Ona tıklayın. Sesler deyin. Burada, tamam mı? Ha, şimdi burada da sıkıntılı bir şey var. Hem sıkıntı yok da. MT müziği indirirsiniz, şey yaparsınız. Aa, ben böyle alıştım.
Bakın arkadaşlar. Cihaz var ya, bende kaç tane şey var. Ben videodan çıkartıyorum bütün sesleri buradan. 19 muydu bu? Heh, evet. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan bunu direkt durdurdum. Hemen. 19. Yine efektlere basın. Şimdi Rooney var. İngiltere lan, İngiltere değil mi adı? Herhalde. Evet. Şimdi ay diye bağırıyor filmlerde. Film de var. Ne oldu lan? Rooney'den başka bir şey yok mu? Rooney'den başka kişi yok. He, bildirimi bekle. Ekleyeceğim. Heh. Şimdi editimiz böyle. Göstereyim.
É o DJ FZ da ZN, terror da concorrência.
Arkadaşlar, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu editi herkes yapabiliyor. Benden de çalabilirsiniz. Yani çalabilirsiniz. Çalmanıza izin verebiliyorum. Yani. Ama kendi de yapabilirsiniz.
É o DJ FZ da ZN, terror da concorrência.
Arkadaşlar, siz editi nasıl yapacaksınız o zaman? Videoları nasıl alacaksınız? Bir dakika. Snapchat yüklemeniz gerek arkadaşlar. Snapchat. Şimdi buradan Google'a girin. Google'dan Snapchat yazın. S N A P C H Böyle yazın. Snapchat. Ya öyle değil. Neydi adı? Ya dur. Neydi adı ya? He, Snaptube. Yanlış yazdım. Yanlış yazdım. Snaptube APK yazın. Arkadaşlar, burada şey var. Dur. Dokunmaları göster. Bakın şurada şey var. Buna basın. Buna. Bu var ya. Ona ne oluyor lan? Bakın bu var ya. Buna. Buna basın. Arkadaşlar, ben de SnapTube indi. Bakın buna basın. Yine de indir. SnapTube de sizde varsa, bende olduğu için benim göstermeme gerek yok. Ben bir sürü şey yapmışım buradan. Delta Executor şey yapmışım. Bende de bir sürü oyun varmış ha.
Arkadaşlar şimdi bunu indirdiniz değil mi? VPN alakalı. VPN niye geldi? Lan sakın açık olmasın ha. Zamanlı. İnşallah açık kalmamıştır. La başlayacağım reklamına ya. Reklamlardan gıcık alıyorum ben. He yok şükür. Şükür açık değil. Arkadaşlar buraya yazın ki FIFA 2010 World Cup Player. Allah. Player yer yet yaz. Böyle yazın bakın. Böyle yazın. Buna basın. Bakın beyaz şey var ya. Buna basın. Arkadaşlar bu videoyu açın. Durdurun. Paylaş var ya, paylaş. Buna basın. Paylaş. Daha fazla. SnapTube indir. Hızlıca basın. İndir. Şimdi değil deyin. Ve yükleniyor arkadaşlar. Bunların hepsini yüklemeyeceksiniz. Lionel Messi, Javier, başka Villa, Cristiano Ronaldo, Robinho, mesela Rooney, mesela bilmiyorum, siz bilirsiniz. Hangisini yükleyeceksiniz. Ananı lan. Oğlum şey var mıydı da? Mesela istediğiniz gibi Mesut Özil. Mesela kimler varsa onu alın. Onu yükleyin isterseniz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle CapCut'tan, CapCut'tan yani video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.